Hocam bu Reeder Teknoloji, Reeder biliyorsunuz telefon üretiyor. Bizi bitirdi diyenler var. 24-25 liralı maliyetli seviyelerimiz var. Ne yapmalıyız? Öncelikle çok güzel bir hisseyi tutuyorsunuz elinizde. Neden? Hükümetin bildiğiniz gibi bu yerli üretim, bu telefon üretici bir firmadır. Reeder Teknoloji hissesini inceliyoruz şu anda. Uzak doğudan parçaları getirip hızlı bir şekilde Türkiye'de birleştirip ve Türk malı telefon üreticisi olan Reeder son zamanlarda 110'un üstünde mağazaya doğru ilerliyor. Reeder çok agresif bir şekilde mağaza sayılarını arttırıyor. Bununla ilgili daha detaylı özel bilgilerini, işte fiyat bilgilerini grupta da paylaşıyorum. Gruba katılmak için illaki 500 bin lira üzeri bir yatırımcı olmanıza gerek yok. Bana buradan ulaşabilirsiniz. Grupla ilgili bilgi almak istiyorum diye. Reeder tarafında gördüğünüz gibi gap durumları var ama bu gapler her zaman çalışmaz. Gap dediğimiz şey boşluktur bu arada, fiyat boşluğudur. Bunun dışında söyleyeceğim şey şu: Reeder tarafında eğer maliyetleriniz 20 lira 21 lira seviyelerinde ise korkacak bir şey yok. 24-25 liralardaysa kısa vadede maliyetlerinize gelebileceğini söyleyebilirim. Reeder tarafında uzun vadeli beklentilerimi grupta da paylaşıyorum. Gayet olumluyum Reeder'la ilgili. Nerelerden çıkış yapılabilir, kısa vadede nereden alınır, nereden satılır diyorsanız da hani peki grup dışı da bir yorum alamayacak mıyız bu videoyu izleyenler olarak? Tabii ki buraya kadar izlediğiniz için vereceğim, sabredenler için. 19.80 ile 23.80 arası git gel yapan bir Reeder olabilir. Bildiğiniz gibi yüksek